Evet sevgili izleyenler, yeni bir Akif Usta ile Ramazan'da İftar Şöleni programına hoş geldiniz. E, bugünkü e, konuğumuz e, İstanbul'umuzun e, gecenin her saatinde e, bir çorba içmek istiyorum dediğinizde e, o sıcacık çorbayı bulabileceğiniz mekanın sahibi e, Kasımpaşa'da e, meydanda e, esnaf e, Cengiz Lokantası'nın sahibi Naciye Hanım'ı konuk ediyoruz. Kendisi yanımızda. Efendim hoş geldiniz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk efendim. Ee, siz beni tanıttınız. Evet, çorba, e, çorba Dünyası, Esnaf Cengiz Çorba Dünyası diye adlandıralım. iki bin dokuzdan bu yana e, hizmet ver, veriyoruz. Daha önce e, sıcak iki bin dokuz, iki bin dokuzda kuruldu.
Ne zaman kuruldu ya da iki bin dokuz?
<clears throat> E, sıcak yemeklerle başladık. Daha sonra çorba çeşitlerimizi talepler üzerine, beğeniler üzerine çoğalttık. Bugüne kadar e, otuz altı otuz yedi çeşit çorba çıkardık. E, bu tabii müşterilerin talebi, Anadolu'dan duyduğumuz çorba çeşitleri, her yöreden, her kesimden. Biz değil, müşteri ne istiyorsa onu yapmaya çalıştık ve devam ediyoruz.
Eski çorba tatlarına yeni lezzetler katarak Naciye Hanım unutulmuş olan çorba çeşitlerimizi e, gün yüzüne çıkartarak kendisini kutluyorum. E, hakikaten e, insanlığa e, faydalı çorbalar sunuyor.
Teşekkür ederim.
E, peki nerelisiniz Naciye Hanım?
Ve, ve evet, evet.
E, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Rize Güneysuluyum. Ee, İstanbul'da yaşıyorum kırk yıldır. Yemek sektörü bir anda kendimizi içinde bulduk ama nasıl mı oldu? Ee, yemediğimiz şeyi kimseye yedirmedik.
Çok güzel.
Ee, çorbadaki e, amaç, e, çorba yürek yağmurudur diyorum. Ee, bir de diyorum ki doymak için değil beslenmek için yiyin.
Çok güzel.
Hedefiyle bugüne kadar e, felsefemiz bu şekilde buralara geldik ve e, aynı felsefeyle devam ediyoruz. E, çorba benim İstanbul diyorum. <laughs>
Peki neden Esnaf Cengiz? Yani e, kurulumu nasıl oldu?
Esnaf Cengiz, evet, çok önemli, çok önemli, çok önemli, çok önemli, evet.
Bir anlatır mısınız?
Esnaf Cengiz ismi halkın, esnafın rahmetli eşime verdiği bir isim.
Evet.
Halkın verdiği bir isim. Eşimin,
Kendisine Allah rahmet eylesin. Bu Ramazan ayında e, Mevlam e, inşallah cennetinin en güzel köşesinde e, Cengiz ustamızı ağırlar Mevlam.
evet, iki bin dokuzda vefatından sonra e, hep halk ona Esnaf Cengiz diye hitap ederdi. iki bin dokuzdaki vefatından sonra biz bunu tabelaya da yansıttık. Çünkü bunu halk istedi.
Evet. Misafirlerin, konuklarınızın isteği üzerine o ismi orada yaşatmak için, yani Esnaf Cengiz öldü ama onun ismini yaşatalım diye.
Halk istedi. Evet, isteği üzerine, evet, evet, halkın isteği üzerine ismi, evet, evet, ismini o e, kaliteden ödün vermeden, hizmetten ödün vermeden, güler yüzden ödün vermeden o hizmeti orada yaşatmak için e, o, e, Esnaf Cengiz'i tabelamıza ekledik.
Evet, çok güzel.
Hedef ne diye sorarsanız e, sadece hizmet vermek istiyorum. Sağlıklı hizmet vermek istiyorum.
İnsanlığa hizmet. Sağlıklı çorba.
Sağlıklı hizmet vermek istiyorum. Bunun dışında hiçbir hedefim yok. Eşimin bıraktığı o güzelliği yaşatmak istiyorum.
Ee, peki kaç çeşit çorbanız var?
E, şu an e, hafta sonları on altı on yedi çeşit değişiyor, mevsime göre değişiyor.
Çok güzel.
Çünkü bazen, bazen yazın içilemeyecek çorbalar vardır.
Evet.
Kışın olmazsa olmaz çorbalar vardır.
Her mevsime göre çorba yapıyorsunuz.
Değiştirebiliyoruz. Evet, bugüne kadar otuz yedi çeşit çorbamız çıktı.
Çok iyi.
Ee, tabii bu daha araştırmalarımız devam ettiriyor. Anadolu'nun gittiğimiz her yerde, e, evlerde annelerimizin, analarımız neler yapıyor, neler çıkarıyor, bunları toparlayıp getirip mutfağımız demeyeceğim, laboratuvarımızda alıyoruz, orada etüt ediyoruz, yapıyoruz, müşterilerimizin beğenisine sunuyoruz.
Çok güzel.
Onların e, talepleri üzerine çorbalarımızı çoğaltıyoruz.
Ben de şahit oldum sevgili izleyenler. Hakikaten mutfağı laboratuvar gibi çok hijyenik, çok temiz. Ee, yani e, temizlik, temizlik, temizlik e, ve ondan sonra kalite düsturunu edinmiş Naciye Hanım.
Temizlik imandan gelir.
Evet, temizlikte imandan gelir diyor.
Evet.
E, kendisini kutluyorum. E, bir bayan e, ve yirmi dört saat açık olan bir mekan.
Teşekkür ederim.
E, hakikaten e, çok zordur bir bayan için e, yirmi dört saat açık olan bir mekanı yönetmek. Peki zorlukları e, çekiyor musunuz? Nasıl bir zorluk yaşıyorsunuz bir bayan olarak?
Bayanları düşünürsek bir bayan mutfağına alışveriş yapmak için gününün yarısını harcıyor. Bu bir tabii bir gerçek. Biz e, e, İstanbul'u doyuruyoruz. İstanbul'a hizmet veriyoruz. Tabii ki biraz e, yoğun yoğun bir çalışma temposu içerisindeyiz ama e, çalışma ekibimize gelince biz kocaman bir aileyiz. Müşterilerimizle beraber çok büyük bir aileyiz.
Çok güzel.
Evet.
E, ben mekanınıza geldiğimde bunu da gördüm. E, çalışanlarla beraber hakikaten çok e, pozitif ilişkiler geliştiriyorsunuz ve bir takım olmuşsunuz.
Evet.
Yani o takımdan e, bu başarının geldiğini düşünüyorum. E, peki e, sizin bir söyleminiz oldu az önce.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle, evet.
E, çorbalar e, yürek yağmurudur.
Evet, yürek yağmurudur.
Neden böyle bir şey söylediniz? Nasıl, yani bunu açar mısınız biraz?
Çorbanın tarihçesine baktığınız zaman e, çorba geçmişteki bütün yüzyıllarda hep Sofraların baş tacı olmuş. Besin değerine baktığınız, baktığınızda da e, vücut sıvıyı alıyor. Beraberinde yaptığınız herhangi bir çorbaya giren tüm sebzelerin besin değerini de alıyor.
Evet.
E, dünya ısınıyor. Isındıkça daha sıvı beslenmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Daha sıvı beslenmek gerekiyor. Ben de bu noktada halkımıza nasıl bilinçlendirebiliriz, nasıl faydalı olabiliriz? Buradan bu, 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 bunu düşünerek e, çorbaya ağırlık veriyorum. E, istiyorum ki e, herkes çorba içsin.
Ne güzel.
Herkes çorba içsin.
Zaten ben e, gece bile uğradığım zaman e, siyaset camiasının, spor, sanat camiasının, yani hakikaten orada basına da bayağı bir yer almışsınız.
Evet. Evet. Basın. Evet. Basın. Evet.
Orada e, bu kesim ve elit insanlar ve tüm insanlığa hitap eden e, o gece yarısında bakıyorum herkes orada e, çorbasını içiyor.
Evet. Evet. Evet.
E, peki bu size nasıl bir e, gurur veriyor? Yani
Çok mutlu oluyorum. Yemediğimizi kimseye yedirmiyoruz.
evet. Bir de insanın yapmış olduğu bir ürün beğeniliyorsa, seviliyorsa hakikaten çok,
Evet. Oradan benim için müşterinin e, çıkarken yüz ifadesi önemli.
evet.
Ben o mutluluğu onun yüzünde yakaladığım zaman ben yetiyor bana, mutlu oluyorum.
Evet.
O benim için yeterli.
Ben de bir usta olarak yapmış olduğum ürünü e, insanlara yedirip de onu beğendirip, eğer uzaklardan, kilometrelerce uzaklardan insanlar gelip de o lezzeti için e, mesafeler kat edip gelebiliyorsa insana hakikaten çok büyük haz veriyor, mutluluk veriyor.
<laughs> Evet. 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 Evet.
E,
Ustamın felsefesi de şudur. Beni kimse, benim yüzümü kimse görmesin. Oradan çıkarken ustam eline sağlık demesinin söylemi bana yet- ulaşsın yeter.
ne güzel. Evet sevgili izleyenler, e, şimdi de e, Esnaf Cengiz Lokantası'nın mutfağına uzanıyoruz. Bakalım orada ustamız, e, annelerimizin, ablalarımızın, e, ailelerimiz için e, hangi yemek tarifini, hangi çorbamızın tarifini bizlere sunacak. E, hep beraber e, ustamıza e, bağlanıyoruz.
Öncelikle bir yarım tavuğumuzu haşlıyoruz ve haşladıktan sonra bunu tiftiliyoruz. Ve, ve iki tane havucumuz var burada. İki tane doğranmış domatesimiz var ve üç tane de biberimiz var. Ve bunları önce havuçlarımızı doğruyoruz. Ve bunu bir tabağımıza alıyoruz. Ve geri kalan bir tane havucumuzu da rendeliyoruz. Bunu da aynen doğranmış havucumuzun üzerine ilave yapıyoruz. Domatesimiz zaten doğranmıştı. Ve biberlerimizi doğruyoruz.
Ve bu şekilde malzemelerimiz doğranmış oluyor. Hazır elimizde tiftilenmiş tavuk var. Oradan koyacağız onu arkadaşlar. Önce ocağımızı yakıyoruz. Tenceremizi koyuyoruz. Yarım bardak su bardağı ayçiçek yağı. Ve hafiften ısınmasını bekliyoruz bunu.
Evet sevgili izleyenler, ustamız e, çorbamızı yaparken biz Naciye Hanım'la e, sohbetimize devam ediyoruz. Evet Naciye Hanım, e, Esnaf Cengiz Lokantası'nı e, İstanbul'da başka yerlerde görebilecek miyiz? Şube açma düşünceniz var mı?
Kaliteden ödün vermeden e, düşünüyorum ama biliyorsunuz kontrolsüz güç güç değildir.
Evet.
E, onun için e, şu noktada e, şubeleşmeyi düşünmüyorum.
Evet yani e, çorba içmek isteyen, e, yemek yemek isteyen e, adresimiz bellidir.
İleriki zaman, evet, e, evet. E, teşekkür ediyorum.
E, Kasımpaşa'da meydanda.
Herkese teşekkür ediyorum. İstanbul'un her yerinden oraya çorba içmeye geliyorlar. Şu an için düşünmüyorum.
Evet. Peki e, Naciye Hanım, e, sizin gibi bayan e, girişimci olan insanlara e, tavsiyeleriniz nelerdir? Yani e, lokanta açmak isteyen e, bayanlara ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Evet, evet. Bu, bu sektörde e, böyle duyumlarla çok karşılaşıyorum. Bayan arkadaşlarla karşılaşıyorum. E, kadınlar hakikaten güzel şeyler yapıyor. <laughs> E, ve şey diyorum ben onlara, benim önerilerimi, e, tavsiyelerimi almak istiyorlar. Diyorum ki evde ne yapıyorsanız onu yapın, biraz daha büyütün. <laughs> Ama asla evde yaptığınızın dışına çıkmayın.
Yani yapabildiğinizi yapın.
Yediğinizi sunun.
Yeriniz çok mütevazi, çok güzel bir yer. Ee, orada daha çok büyümeyi falan düşünüyor musunuz yoksa?
Küçük bir yer, evet. Evet, çok istiyorum çünkü e, aynı hizmette, aynı kalitede, aynı e, samimiyet içerisinde genişlemeyi ben de arzuluyorum ama zamana bırakıyorum biraz. E, şu an için böyle devam ediyoruz ama tabii zamanla, evet, çünkü çorba dünyası, e, çorba benim İstanbul diyorum aslında <laughs> ama kısmet diyorum, her şeyin hayırlısı diyorum. Çok önemli bir, bir, bir iş yapıyoruz. İnsan sağlığına hitap ediyoruz. İnsanların midesine hitap ediyoruz. Bu çok önemlidir. Bunun sorumluluğu, yükümlülüğü ağırdır. Bundan ödün vermeden, kaliteyi bozmadan tabii ki bir yerlere taşımak istiyorum. Zamana bırakıyorum onu. Her şeyin hayırlısı diyorum.
İnşallah. Ben de size teşekkür ediyorum. Türk mutfağına ve insanlığa bu eş, eşsiz lezzetleri tattırdığınız için, yedirdiğiniz için, insanlara sağlıklı yemekler sunduğunuz için teşekkür ediyorum. Evet, e, Esnaf Cengiz e, lokantamızın e, mutfağına uzanıyoruz. Bakalım ustamız çorbamızı nasıl yaptı? Hep beraber izleyelim.
Önce e, yağımızı koyduk ve ısındı şimdi o. Ve arpa şehriyemizi ilave ediyoruz. Bir bardak arpa şehriyemizi. Ve bunu pembeleşene kadar kavuruyoruz. Hafiften altını açalım. Bunu bir beş dakika kavuruyoruz böyle pembeleşmesi için. Ve bu pembeleştikten sonra havucumuzu atıyoruz içerisine. Havuçlarımızın hafiften rengini vermesini ve burada rengini aldıktan sonra havucun biberimizi atıyoruz. Biberimizi şöyle iki dakika kavurduktan sonra, biberlerimizin böyle kavrulmuş kokusu burnumuza geldikten sonra önceki haşlamış olduğumuz tavuğun suyunu ilave yapıyoruz. altı bardak kadar suyunu ilave ettikten sonra karıştırıp tuzunu atıp hafiften kaynamasını, pişmesini bekliyoruz. Ve on beş dakika tavuğumuz piştikten sonra sos kıvamını aldıktan sonra ve daha önceden haşlamış olduğumuz yarım tavuğu tifteleyip ve e, çorbamızın içine aktarıyoruz. Ve böyle bir iki dakika daha kaynamasını bekliyoruz. Ve çorbamız kaynayıp bu kıvamı aldıktan sonra ve kasemize boşaltıyoruz çorbamızı ve üzerine birkaç maydanoz yaprağı, servis hazır. Afiyet olsun. Size hazırlamış olduğumuz yürek e, yağmuru tavuk suyu çorbamızın yanında e, Afyon'dan getirmiş olduğumuz dana etinden kavurmamız ve onun yanında sebze olaraktan hazırlamış olduğumuz taze bezelyemiz, lahana sarmamız, kara lahanadır, salatamız, cacığımız ve pilavımız ve en sonunda da yanında tatlı olaraktan fırın sütlaçımız fındıklı olaraktan size afiyet olsun der, hayırlı Ramazanlar dilerim.
Evet sevgili izleyenler, e, ustamıza teşekkür ediyoruz. Umarım e, evlerimizde e, annelerimizin, ablalarımızın bugün ne pişirsem sorusuna e, cevap vermiştir. E, aileler bu akşam iftarda e, bu eşsiz lezzette olan çorbayı e, yapıp e, ailelerine tattırırlar. Ama e, benim size tavsiyem, eğer e, bu çorbalardan içmek istiyorsanız e, Esnaf Cengiz Lokantası'na, Kasımpaşa'ya lütfen gidin. İftar sofralarında orada e, dostlarınızı, misafirlerinizi ağırlayın. Evet Naciye Hanım, e, Ramazan'la ilgili söylemek istediğiniz e, şeyler var mıdır? E,
Ramazan'la ilgili öncelikle e, siz size Akif Bey, Fasulye Lokantaları Yönetim Kurulu Başkanı Akif Bey'e çok teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ediyorum.
Böyle bir olanağı sağladığınız için ve sesimizi duyurduğunuz için hakikaten e, insan, insan sağlığına hizmet etmeye çalışıyoruz. E, Ramazan, herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sağlıklı, huzurlu, akabinde sağlıklı bir bayram da geçirmelerini temenni ediyorum. Ramazan'da iftar menülerimizle elimizden geldiğince e, hizmetimize devam edeceğiz. Çorbalarımızı, çorba şenliğimizi efendim bayrama saklıyoruz.
Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Ee, Ben de çok teşekkür ediyorum.
Yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Programımıza katıldınız. Bu eşsiz lezzeti insanlara gösterdiniz nasıl yapıldığını ve mekanınızla ilgili bilgiler sundunuz.
Bir mukabil. Çok teşekkür ederim.
Türk mutfağı ile ilgili bilgiler sundunuz. Teşekkür ediyorum. Evet sevgili izleyenler, o bir anne, o bir usta, o bir patron, o bir takım arkadaşı. O her şeyden en güzeli usta, çorbayı Türkiye'ye tanıtan bir e, Naciye Usta. E, kendisine sonsuz teşekkür ediyorum e, ve e, bizi kırmadığı için, e, programımıza konuk olduğu için ayrıyeten teşekkür ediyorum. İyi iftarlar diliyorum, e, iyi Ramazanlar diliyorum efendim.